20 dakikalık bir mola verdik. Biraz beslendik, bir şeyler yedik işte. Yanımıza da bir şeyler aldık. Şimdi şeye doğru, Kandıra'ya doğru döndük. Oradan Ağva sahil yoluna bağlanacağız. Ondan sonra Şile'ye doğru döneceğiz. İşte Ağva'ya inene kadar rüzgar hep böyle kafadan esecek. Yani bununla mücadele edeceğiz. Sahil yoluna indikten sonra rahatlayacağız. Şu anda 152 kilometre oldu. Şimdi 5,5 kilometrelik bir tırmanışımız var. Yani şu anda her şey yolunda, güzel. Biraz hava böyle tatlı bir soğuk var ama çok değil. Yani sürmeye devam ediyoruz bakalım. Akşam İstanbul'a ne kadar geç kalırsak o kadar çok yağmura yakalanma riski artıyor. Ki muhtemelen de yakalanacağız. Şimdi devam edelim bakalım. Şimdi rüzgar küçük küçük arkaya dönecek. En azından önünden vurmayacak. Manyak oldu. Ne estim be. Bu ne be? Oo, bayağı kötü yollar. Şu sahil yoluna bir insek, rüzgarı arkamıza alsak yeniden bir hesap kitap yapacağız ama yani şu anda 6 saatimiz var. 6 saatte 25 ortalama minimum tutturacağım. Molasız devam edersek 9'daki Marmara'ya veya metroya ulaşabileceğim. Böylelikle karşıya geçebileceğim ama hiç mola vermemek gerekiyor. 2500'de tırmanış var. Bakalım neler yaşayacağız.
İleriden sola döneceğiz. 170 kilometre oldu. Saat 3.30. 7 saattir, 7,5 saattir bisiklet sürüyoruz. Bugün nasıl bitecek çok merak ediyorum. İstanbul'a girerken de umarım yağış olmaz çok fazla. Evet, saat 4. 180 kilometre oldu. Devam ediyoruz. 3200 metre topladık. Daha epey tırmanışımız var. Evet, Ağva'ya 9 kilometre kaldı. Düz düz, bende açık rota. Tamamdır. Arka taraftaki kumla inşaat yaparsın. Bir kat çıkarsın. Sattık Korhan abi. <laughs>
Yok değil ya. Buradan şuraya kadar gelecek.
Zaten Şile'ye kadar gelecek değil mi? Evet. Oğlum. Güzel çocuk. Yakışıklım benim. Ne yapıyorsun? He? Hadi gel gidelim. Evet, saat 4. 182 kilometre oldu. Saat 4:20 dik bu... Lan niye söyleyemiyorum? <laughs> Saat 4:20 dik bucaklıya geldik. 3500 topladık. 2000 daha toplayacağız. Yağmur bir hafif böyle çiseledi ama ondan sonra durdu. Yani devam ediyoruz. Daha bayağı yolumuz var. 185 kilometre oldu. Ay, ağırda kaldı vites. Vites konuşurken olmuyor videoda. Ulan.
Sağdan! Yanlış! Evet, yanlış tarafa döndüler. Şimdi <clears throat> buradan dik bucaklıya doğru devam edeceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş elevation toplayarak Şile'ye doğru devam. Küçük küçük atıştırmaya başladı yağmur. Muhtemelen şimdi rüzgar arkadan eseceği için bulutlar üstümüze doğru gelecek. Geçmiş olsun. Evet, Şile'ye 40 kilometre kaldı. Şimdi Şile'ye kadar durmak yok. Opet'te bir küçük mola vereceğiz. Bir küçük bir alışveriş, bir şeyler yeriz. Ondan sonra zaten 70 kilometremiz kalacak. Devam edeceğiz. Bir popkek kaldı. Ne bu? Brownie. Bunu yiyeceğim. Bununla idare edeceğim çünkü hiçbir şeyim kalmadı. Yani bir bidonda su var. Tamamdır abi işte. Şimdi biraz tempoyla zaman kazanalım. Yani yağmur yine bir küçük küçük atmaya başladı. Oh. Aslında biraz karbonhidrat bakımından eksik beslendim ama herhalde vücut bunu tolere eder. Saat 5, 202 kilometre oldu. Evet, Şile 25. 6'da Şile'de olsak yani bir saatte gidebilir miyiz? 25 ortalama. Belki. Yani gerçi rüzgar arkadan, bazen yandan bazen arkadan esiyor. Ona göre hesap yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Evet, saat 5, 204 kilometre.
9'da varırız ya herhalde.
Galiba çok durmazsak Opet'te ki dur
4 saatim var, evet. Aynen, bir şeyler alırız, yeriz, depolarız, gideriz.
bir şeyler ya maksimum 15 dakika.
Aynen.
Sonra bir daha da durmayız abi.
Bunun belki bir rüzgar arkadan da abi hiç hissetmiyorum ya.
Ben de hiç hissetmiyorum abi.
Yorulduk galiba, ondan mı?
He?
Yorulduk diye olabilir. Geçen hafta daha iyiydim ben.
Şuralarda yani daha.
Ya şimdi şöyle abi. Çok uzun süre rüzgara karşı sürdük ya.
Bir de bu rota daha kırıcı geçen haftaki rotaya göre yani. Geçen hafta abi sahilde şeye kadar düz gittik zaten.
Tabii.
Burada öyle değil ki direkt şeyde tırmandık yani.
Ya bir de şöyle düşün. Biz kaç kilometre rüzgara karşı hep wattımızı yüksek kullanarak geldik.
Evet evet doğru.
O zaten sahip olduğun FTP'yi bitiriyor.
Aynen aynen.
Yani her 300 aynı olamaz zaten. Ama geçen hafta rüzgar yoktu abi neredeyse.
Ha, rüzgar arkadaydı geçen hafta.
Bir de şey yani 3-4 kilometre hızla esiyordu.
Evet.
Hani
Doğru.
bugün 10-15 bayağı sert esti bugün.
Evet evet.
Söyleyeyim. 103.
Evet tamam 100 diyelim, 100 diyelim ona.
<laughs> Tabii canım bir şey kalmadı ya. Ben zaten
100'e 1300.
aynen abi. Temiz.
Tamam işte bak. 25 ortalama yapsak 4 saat. Hadi durduk yarım saat. 4,5 saat.
9.5.
Evet. Saat kaç şu an 5. Evet.
İyi. Bence 9-9.5 iyi ya. Yağmurlukları giyme zamanı geldi. Yağmur başladı. Şimdi İstanbul'a kadar muhtemelen durmadan yağacak. Önümüzde de 90-100 kilometre civarı bir şey var. Eğer kendimizi korumazsak bayağı bir ıslanırız. Şimdi bu jileti çıkaralım. Sıcaklığı da biraz dengeleyelim. 5 derece 6 derece civarında. Eldivenleri de artık takma zamanı. Tabii bunları takmak şu anda o kadar zor ki. Şimdi buradan Şile'ye, Opet'te hemen bir ekmek yiyeceğim. Bir şeyler içeceğim. Bir tane çikolata gibi bir şey alacağım. Ondan sonra devam. Şu anda karbonhidrata ihtiyacım var. Biraz şekeri fazla kaçırdım ama çok değil. Onun dengesini tutturmak gerekiyor. Yoksa midem falan bulanıyor böyle. Sıkıntı. Şimdi ben önümü kapatacağım. Yağış artmaya başladı. Ara ara bir şeyler çekmeye çalışacağım. Saat 5.30. 213 kilometre oldu. Yağış biraz daha arttı. Şile'ye 15 kilometre kaldı. Artık herkes tek. Zaten sadece 3 kişi kaldık. Eğer böyle devam ederse bir 100 kilometre daha yağış yiyeceğim. Umarım çok daha fazla artmaz. Yani sürüşü bırakmak istemiyorum. Devam edelim bakalım nelerle karşılaşacağız.
Bayağı karnım acıktı. Yokuşun bitmesine de 277 metre kaldı. Sonra Şile'ye kadar salacağım. Evet, yağış yine başladı. Milli mola yerimiz Opet.
Adam giyinmiş. O ne ya?
Evet. Sahilköy yoluna bağlandık. 237 kilometre oldu. Saat 7. 2 saatimiz var. Yani 9.30-10 gibi sürüşümüz bitecek herhalde. Saat 7'yi 7 geçiyor. 241 kilometre geride bıraktık. Şimdi Sahilköy'e doğru devam ediyoruz. Ondan sonra artık küçük küçük turu bitireceğiz. 247 kilometre Sahilköy cepte. 65 kilometremiz kaldı. 254 kilometre. Saat 7.36. Arttı yağmur bayağı. Kalori.
Ben kaç oldum bak?
5000.
Ama şey de önemli. Kalori açığı yaratıp kası tetiklemek hani o da önemli.
6, 7000.
Gelişim açısından.
Vallahi he?
7000.
7000 mi? Vay arkadaş.
Daha benim ne kalorim <laughs>
Senin de ortalama 5000'dir ya.
değil mi?
Ya kiloyla alakalı ya o.
Aynen. Evet.
Soğuk ya, üşüdük.
Oğlum şunu açsana ya. Sen eldiven takmayacaksın mı?
Kanka tut böyle takacağım.
Koştuğun zaman abi.
Şu eldivenleri giydirsen abi bana.
Ne yapalım?
Gel.
Tutayım mı, ne yapayım?
Aynen tutacaksın abi.
Ben tutayım, sen yüklen.
Gerçi biraz şimdi <sighs> tamam.
Tamam mı?
Güzel. Olabilir abi. Bakarım.
Bende iki tane var. Şunun bir tanesini tak istiyorsan şimdi. Eğer sönükse güvenlik önemli.
Bakayım.
Yanmıyorsa al benimkini. Al, benim bacağımda var çünkü.
Her yer kapanmış o zaman.
O çıt çıt o modda bayağı yanar. Şuraya takabilirsin aynen. Benim eldivenlerim çıkıp bırak bana takayım.
Taktım ama.
Taktın mı?
Aha.
Tamam, taktıysan
Daha geri.
Evet, Kılıçlı Köy Kahvesi'ndeyiz artık sonlara doğru. Değil mi? <laughs> Ya zaten Kılıçlı'dan indikten sonra düz gidiyorsun falan.
Aynen düz gitmiyor. Düz gidecek sonra tamam.
Son tırmanış bitiyor.
Sahili saymıyor. Sahil zaten boştur abi şimdi.
Boştur boştur. Artık ben de önümü kapatacağım. Çekim falan yapmayacağım.
Kapı abi kapı yok ya.
ben de kapatacağım.
Dondum yani.
Zaten ineceğiz şimdi.
Aynen.
Son sevgimi göstereyim.
Garmin'in şarjı kaç?
Garmin'in şarjı kaç? %50.
Vallahi iyi. Yeni 31. Rota açık hep değil mi?
Evet, rotada açık. Ne oldu güzel çocuk?
Tamam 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 hayır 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 hayır.
Güzel çocuk. Hadi biz gidiyoruz. Evet. Saat 8:12. Kılıçlı'dayız. Biraz durduk, su falan aldık. Şimdi devam ediyoruz. Artık önümü kapatacağım. Bayağı hava soğudu. Vücut direnci de düşüyor tabii ki. Evet, Kılıçlı'dan aşağı iniyoruz şu anda. Of. Bayağı güzel yağmur yağıyor. Toplamda bir 100 kilometre falan yağışa maruz kaldık. Yer yer durdu. Yer yer arttı. Paşamandıra'yı geçtik. Saat 8.30. 271 kilometre oldu. Yağmur artık bizimle istediği her şeyi yapabiliyor. Yağmuru artık serbest bıraktık. Atış serbest. Ara ara açıyorum kamerayı. Önümü kapatıyorum artık içindeki sıcaklığı muhafaza etmek için. Yavaş yavaş turun sonuna geliyoruz.
1-1,5 metre arka lastikler su atıyor. O yüzden kimse kimsenin arkasına giremiyor. Riva bağlantı yoluna ulaştıktan sonra son yokuşlarımıza çıkacağız. Evet, Riva yoluna çıktık. 276 kilometre, saat 8:43. Şimdi buradan son 3-4 tane yokuşumuzu atacağız. Yavaş yavaş sürüşün sonuna geliyoruz. Bu arada ayak sırılsıklam, ayağımı koruyamadım. Sağdan sola. Tamam. Bayağı bir yağmur yedim. Sağ ayak sol ayak bayağı kötü durumda. İdare ediyorum. Turun sonları zaten. Yine yağmur başladı. İstanbul'a girdik. Ne yağdı be? Adam bize kilitledi rotayı gitti. Uyuyor adam ya. Sürüşümüz bitti. Her şey yolunda gitti. Yani hava yer yer soğuk oldu. Bayağı bir yağmur yedik. O biraz zorladı. Benim ayaklar bayağı bir ıslandı. Yani sırılsıklam oldu. O şekilde uzun süre sürmek zorunda kaldım. Yani yapacak bir şey yok. Bir şekilde bitti sürüş. Keyifli geçti. Epik bir ride oldu yani. Gerçekten böyle diyebiliriz. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.